Şu an neredesin, kimlerlesin bilmesem ne hali. Gül gibi gacısında bir o kadar yabani. Şehrin sokaklarında yapıyorum safari. Vazgeçtim kız, neredesin söyle bana bari. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin oh. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin?
Otomobilimiz yerli ve otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi vallahi tasarım.
Gözyaşın asla yere bir damla. Beni tut ellerimden, boşluğa bırakma. Çaldı her şey senle güzel. Seni sevmeme artık bir izin ver. Alev gibi içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi.
Kardeşimiz çok çok protein dışında da açlığımız yok. Onunla bununla yarış yapıp olamazsın bok. Sana maraton nigga benim için joke. 3 2 1 bitirişi bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi göremedin ki bigi bigi yalan olur.
Yine maşallah 80 kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum. Bırra papa anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. O sahte dostları bam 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 vurdum. Yine maşallah 80 kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam bam bam.
Arabada amcalar altında Vespa var, Mercedes siyah oğlum ama merhaba.
Beşiktaş formasıyla ilk gol. Hollandalı hesabı açtı. Wout Weghorst.
Gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi yollarında ben sana geri gelip dönmek istemem.
Diye bir gün yandım tutuştum uğruna. Meyhaneler sen, içtikçe biten ben, senden vazgeçersem haram olsun.
Düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle. Sözümüzü esirgemez olduk.
Başka hangi takım olsun? Yoruma yaz.